Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere evlerimizde veya iş yerlerimizde herkesin hayran kalacağı çöp şiş kebabı nasıl yapılır bunun tarifini vereceğiz. Umarım sizler de bu tarifi yaptığınız zaman her daim sofranızda ve menünüzde yer vereceğiniz bir tarif olacaktır. Korkmadan, sıkılmadan, gönül rahatlığıyla misafirlerinizi ağırlayacağınız zaman kolaylıkla yapabileceğiniz, damakta iz bırakmak istediğiniz bir lezzet şöleni olacaktır. Güzel bir çöp şiş yapabilmek için kasabımızdan veya tavukçumuzdan alacağımız tavuk bonfilelerimizi sinirlerini aldıktan sonra böylece güzel parçalar halinde kestikten sonra yavaş yavaş bunun terbiyesiyle aşama aşama bu işlemi gerçekleştireceğiz. Marinası için sarımsaklarımızı bir mikser veya bir robot yardımıyla en ince olacak şekilde ufaltmamız gerekiyor. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz. Kanalımızdan A'dan Z'ye her şeyde yer vermişiz. Dilerseniz tatlıdan tuzluya kadar bütün menüler mevcut. Doğramış olduğumuz sarımsakları genişçe bir kabın içerisine aldıktan sonra içerisine ayçiçek yağı ilave ediyoruz. İlave ettiğimiz ayçiçek yağından sonra biber salçası içerisine ilave ettikten sonra bunları baharatlarla süslüyoruz. Baharat olarak toz biberi, pul biberi, çok az bir şey kekik, dilerseniz kimyon ve karabiber de ekleyebilirsiniz. Tuzunu da ilave ettikten sonra bunu güzel bir şekilde karıştırmamız gerekiyor. Emin olun sizler de bu şekilde yaptığınız zaman misafirleriniz kaç kişi olursa olsun en pratik şekilde mangal yakmadan aynı lezzete ulaşacaksınızdır. Yorumlar kısmında kafanıza takılan tüm soruları yorumlar kısmında yazarsanız elimizden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışacağız. Doğramış olduğumuz bütün tavuklarımızı hazırlamış olduğumuz sosun içerisine katıp kuru yer kalmayacak şekilde hepsini harmanlamamız gerekiyor. Ayrıyeten kırmızı ve yeşil kapya biberi kuşbaşı şeklinde doğradıktan sonra kenarda bekletiyoruz. Bu karışımı yaptıktan sonra 4-5 saat dinlendirirseniz daha farklı bir lezzet ortaya çıkacaktır. Bizler bu karışımı yaptıktan sonra tavuklarımızı dolaba atıp 4-5 saat dinlendikten sonra çöp şişlerimizi bir tavuk bir biber olacak şekilde hepsini saplıyoruz. Bir çöp şişe 3 parça tavuk gelecek şekilde sıralamayı ona göre yaptık arkadaşlar. Dilerseniz sizler farklı çöp şişleri de kullanabilirsiniz. Bir tepsimizin üzerine yağlı kağıdı yerleştirdikten sonra bu işlemleri yavaş yavaş gerçekleştiriyoruz. Hazırlamış olduğumuz çöp şişlerimizi yağlı kağıdın üzerine kaç porsiyon yapmak istiyorsak ona göre güzel bir şekilde dizmemiz gerekiyor. Hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında belirtirseniz sohbet babında sizlerle sohbet etmek isteriz. Sizler hangi yöntemlerle yapıyorsanız bizlere anlatırsanız seviniriz. Bütün çöp şişlerimizi tepsilerimize dizdikten sonra daha önceden 220 derecede ısıtmış olduğumuz fırını Çöp şişlerimizi kataraktan fazla sulanmadan üzeri kızarıncaya kadar 20 ile 25 dakika arasında pişmesi iyi olacaktır. Bu yöntemle yaptığınız zaman emin olun hem pratik hem de lezzetli bir çöp şiş yapmış olacaksınız. Özellikle kalabalık olan misafirler için hem güzel hem de lezzetli bir menü olacağından kesinlikle şaşmayın. Şimdiden yapanların eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.